Hoş geldiniz, hoş geldiniz kanalıma, evime hoş geldiniz, Emine'nin günlüğüne. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim, şükür, hamdolsun diyorum. Ve bu arada oğluma kahve yaptıracağım. Büyük oğluma. Annemle, annemle birlikte kahve içeceğiz Allah izin verirse inşallah. <laughs> O yapmazsa ben yaparım, sıkıntı yok. Ve şimdi oğluma kahve yaptıracağım. Birer tatlı kaşığı şey koyacaksın, kahve koyacaksın. Sadece iki kişilik yapıyorsun. Tamam mı anneciğim? Babaannene ve bana. Yakışıklı mıyım ya?
Böyle mi?
Evet öyle.
Hangisini?
<laughs> Buna. <laughs> Bir. <laughs> Sen de içecek misin oğlum? He? Birer tatlı kaşığı da şey koy, şeker koy. Fazla babaanne şekerli sevmez. Heh. Fazla. <laughs> Tamam yeter. Şekerini gözünü canım. Suları da ekle anneciğim. Şunu da azıcık karıştıracaksın bunu. Çok az karıştırıp ocağa şey yap, ekle. Dur temizleriz anneciğim. Güzel oğlum. Hatırlıyor musun Ablacığım? Salep yapıyorduk, içiyorduk.
Sen yapıyorsun.
Kışın. Ben mi yapıyordum? Sen de yapıyordun. Aşk olsun.
Hatırlamıyorum.
Hı?
Hatırlamıyorum ya.
Evet, ocağa dök, alır mısın onu?
Ne?
Bunu.
Makinem var ya.
Makine, <laughs> ocağa değil pardon, makine ya. Pis. Evet Abdullah'cığım. Kahve dırt ettim ne yap? Evet, Apo'nun ellerine sağlık. Ben döktüm ama Apo dökmedi. Apo yaptı kahveyi.
Hmm.
Hı hı. Ama yaptı, bıraktı gitti.
Hmm. Olsun, o kadar yaptı ya.
Çikolata nerede? Al anneciğim buradan dök. Ben vallahi döktüm kendi kahvemi. Evet, kahve keyifsiz olur mu? Olmaz. Bizim her zamanki favorimiz Türk kahvesi.
Peç. Ha, gelirken de peçete getir de kızım.
Tamam annem, getiriyorum. Bana da su. Tamam.
Vallahi konuşmalarımda yanlışlık oluyorsa kusura bakmayın. Yaşamadığım, bilmediğim şeyleri yaşıyorum.
Al anneciğim suyunu.
Kızım, biz yemeklerimizi yaptık, oturduk, kahvemizi de içiyoruz.
Evet.
Deniz Güney.
Almina.
Gel anneciğim yanıma.
Kalksana kızım. Gel.
Gel. Var ya bu cadı cadı.
<laughs>
Kaçtı çikolatayı alıp da.
Seni fare gibi şey yapıp kedi.
Ve bu arada ne seyrediyoruz? Gelinim Mutfakta. <laughs> Annemin meşhur filmi. Ay meşhur şeyi, programı.
He, ne yapayım?
Çocuklar bile alıştı ya.
<laughs>
<laughs> Esra'ya kızdık.
Ay, bir yere gitmiyorum ki, ne yapayım?
Ama ne yapacağız annem?
Ha, televizyonun sesini açıyorum.
Evdeyiz ya. Hı.
Ben iş yaparken hem dinliyorum. Önce öyle.
Aynen yani.
Yapacak bir şey yok.
Her şeyin hayırlısı.
Kaçışı yok.
İnşallah sizler de iyisinizdir. Sohbet de edemedik. Bizi gördüğünüz gibi biz mutluyuz Allah'a şükür. Annemler geldi sabah kahvaltıya. Öyle işte yemeğimizi yaptık. Dedik bir Türk kahvesi içmezsek olmaz. Annem programını açtı. Gelin Mutfakta'yı seyrediyor. Öyle biz de çocuklarla birlikte evdeyiz. Mecbur ev günlükleri. Sizler de inşallah sağlıklısınızdır, mutlusunuzdur, huzurlusunuzdur evinizde, yerinizde diyorum. Öyle biz sohbetimize devam ediyoruz.
Allah herkese huzur, mutluluk versin, sağlık versin.
Amin. Amin.
Her şeyden önemlisi.
Amin.
Deniz.
Deniz'im yapma anneciğim. Hadi bebeğim. Geç abinin yanına. Bunlar var ya. Evde durmaktan artık farklı bir şey oldular ya. Ben çözemiyorum. O altınları olan çok kadın kim anne?
Aysun.
Aysun gitti.
Ya Aysun'u gönderdiler ya.
Aysun gitti lan işte.
Hı, gitmiş Aysun. Nagihan. Ya tanımıyorum ki ya.
Bunlar.
Ay, Denizler daha güzel.
Ay çok zenginler. Ha? O kadar zenginler. Dün yani programda mal varlıklarını ortaya serdi herkes. Birinin adası varmış.
Tövbe estağfurullah. Maşallah. Anne ne? Nerede yaşıyor? <laughs> Allah Allah. Vay be. Millet ekmek yemeye bulamıyor.
Osmanlı'dan, Osmanlı'da miras kalmış.
Hmm. Millet ekmek bulamıyor. <laughs> Bunlar miras döküyorlar.
Hiç sorma. Şükürler olsun Allah'ımıza, ne yapalım?
Hamdolsun.
Onlar gibi yiyemesek de kendi bütçemize göre yiyoruz şükür.
Yani herkes öyle. Aynen öyle.
Bizden beterleri de var. Allah'ım onlara da bol nimet versin.
Tabii canım. Aynen. Amin. Değil mi? Herkes değil mi? Şükür hamdolsun ya. Ne yapalım? Herkes zor durumda vallahi şu zamanda. Ne olacak bilmiyorum milletin hali. Ölenler ayrı. Zorluk çekenler ayrı.
Abdullah Can, kahveyi sen yapmışsın. Ay çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Ellerine sağlık oğlum.
Abim yaptı kahve.
Hmm.
Evet. Niye? Niye sen yapsaydın Deniz? Çok biliyorsan. <laughs> Deniz'im şu hareketi yapmazsan çok sevinirim.
Deniz bak, baban senin yaşında.
Amcan Almina'nın yaşında, Fırat amcan, Burak amcan daha küçük. Ben çok hastalandım. Babana yemek yapmasını, temizlik yapmasını öğrettim. Ee, baban yaş pasta yapardı, börek yapardı yani gelen misafirlere.
Murat diyor ben diyor bir yaş pasta yapsam diyor aklın hayalin durur <laughs> diyor.
Ondan sonra e, Fırat amcan yemek yapmasın.
Evet yapıyormuş.
Fırat amcan hala çok güzel yemekler yapıyor. Ben bile yapamıyorum onun kadar güzel.
Maşallah hepsi.
Ee, Burak amcan da ne oldu? Temizlik <laughs> şeyi oldu hastası.
O da çok temiz.
Mesela çok temiz.
O da evi süpürür, siler. O da bir başka yani gerçekten de.
Ben onları ben onları öyle yetiştirdim ve bak şimdi de annene yardım ediyor baban.
Evet.
Amcamlar iş yapıyor.
Herkesin bir işi var.
Herkes bir yani herkes evinin işini yapar.
Herkesin ha. Evde de ha, ha.
Kimse hiç üçü de aç kalmaz yalnız kaldıkları zaman.
Dışarıda da çalışsalar evde de işlerini yapıyorlar oğlum.
Hmm, yaparlar.
Hepsi aynı şekilde.
Ben onu yaparım da.
Sen birazcık evde oturmaktan tembelleştin.
Aslında sen var ya, hmm,
Çok kilo da aldın. Masaya geç anneciğim. Hadi bebeğim. Masa değil. Hadi bebeğim.
acıktınız mı?
Şimdi yemek pişiyor, tamam mı?
Evet.
Şey pişiyor. Fırındaki pişiyor. Şimdi hazırlayacağım, tamam mı?
Ne?
Biz yemeklerimizi yaptık ancak daha yemek tabii ki de yemedik.
En çok sevdiğim şey haşhaşlı.
Haşhaşlı mı? Samsun'un haşhaşlısı çok güzeldir. Şeyden değil mi? Hani Simit Center'ın, Samsun'un meşhur Simit Center'ı var. Yıllardır oranın simiti de çok meşhurdur. Zaten Samsun simitini Samsun'a gelip de simit yemeyen yani ne bileyim ben. <laughs> Samsun simiti, Samsun pidesi.
Ben ben oranın simitinden hariç başka başka yerin simitini yemiyorum.
İnşallah az şu önümüzdeki hafta mı bilmiyorum ama ya bir işte şu Ramazan girmeden diyorum Sait Usta'ya bir de bizim e, pideci abimiz alt katımızda Samsun'un meşhur pidesini yapıyor. Onu da hani onunla da çekim yapmak istiyorum. Hatta tamam dedi o da benim bir türlü fırsatım olmadı.
Kim? Aşağıdaki mi?
Aşağı. Aha, evet.
Sait Usta dediğimiz Pakize'nin kocası. Pakize ablamın kocası.
Ha, Pakize ablanın kocası.
Hmm.
Evet çocuğum. Eşi. Hı. Sait abi.
İyi kebap yapıyor.
Hı hı, kebap yapıyor değil mi? Evet, çok güzel kebap yapıyor. Bir de ya işte bilmiyorum ya, inşallah.
Anne.
Onlar da Ramazan'da kapalı olmaz aşağısı.
Anne.
Bizim alt katımızda pidecimiz var. O da gerçekten de çok güzel pidesi meşhur. Ya zaten Samsun'un pidesi, kapalı pidesi meşhur değil mi anne? Samsun.
Evet.
Açık pidesi nerenin oluyor? Burada, buraya mı ait?
Açık açık pide daha çok e, Trabzon, Giresun.
Trabzon'un ama yani yapılıyor ama burada da.
Ama burada da yapılıyor, fark etmiyor.
Ha. Biz ne yapıyoruz burada?
Terme pidesi, Terme'nin de çok meşhur.
Hı. Evet, o meşhur çok güzel oluyor.
Bafra'nın. Yani her şeyin, yörenin e, ayrı ayrı e, lezzeti çok.
Malzemelerimizi evde hazırlarız evde malzemelerimizi. Mesela kıymamız kavrulacaksa kavururuz. Aşağıya götürürüz, kapalı pide yaptırırız. Ya da açık pide yaptıracaksak yumurtamızı, işte sucuk, kaşar ne varsa hani neyli istiyorsak peynirli de yaptırabiliriz istersek yani.
Evet.
Neyli istiyorsak ona göre götürüyoruz malzememizi.
Evet.
Ama en çok yaptığımız
Tereyağı ya da margarin ne varsa güzelce ne.
anne en çok yaptığımız pide açık pide.
Hem de çok güzel oluyor. Evet, denizler açık pideyi çok seviyorlar.
Açık pide yaptırıyoruz arada. Onlar sevdikleri için. Kapalı pideyi de işte topluca hep beraber toplanınca yapıyoruz onu.
Ailece, ailecek bir araya geldiğimiz zaman yapıyoruz genelde.
Ailecek olduk mu? Evet, kapalı pide yaptırıyoruz. İnşallah annemler gelince de yaptırırız Allah izin verirse.
Hadi gel.
Yok ben oynamam ya.
Hadi bir dans edelim.
Karılar karılar oynasın.
Dans edelim.
<laughs> Karılar oynasın.
Az bir dedemi ara da söyle gideyim alayım onu gelsin.
Ay. Elleme.
Aa, Almiş'le dans edersin işte. Almiş.
Gel buraya. Gel dans edelim.
Yok ya
Gel.
Yine coştuk
yemek yiyeceğim ben.
Gel dans edelim.
evet.
Hadi Amine.
Bırak ya.
Boş ver. Neriman sallan. Neriman
Anne ben niye oynayamıyorum?
Gel gel.
Aa, şey Abdullah Can çıktı.
Al ver bak.
Neriman sallan gel. Neriman dolan gel.
Hadi ben söyleyeyim mi?
Ha, söyle canım gel söyle.
Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları.
Büklüm büklüm yolları.
Gel.
Benim ses de yok.
Böyle yapalım. Gel böyle.
Yok kızım öyle yapma. <laughs> Kamera arkası yapmam lazım bazı şeyleri.
Kendinize iyi bakın. Bizi seyrettiğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı günler diliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.